Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakki fa'budillaha muhlisan lehu'd-din. Sadakallahul azim. An Ebi Hureyre'te Abdurrahman ibn Sahr radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah la yanzuru ila ecsamikum ve la ila suverikum velakin yanzuru ila kulubikum. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Değerli gönül erleri, değerli gönül dostları, Ahbab-ı Kehf ile bir ayet, bir hadis programına hoş geldiniz. Rabbimiz Celle Celaluhu okumuş olduğumuz Zümer suresinin 2. ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Ey Habibim! Şüphesiz kitabı Kur'an-ı Azimuşşan'ı hak ile sana biz indirdik. Öyleyse dini yalnızca Rabbine has kılarak yaşa ve yalnızca Rabbine kulluk et. Okumuş olduğumuz hadisi şerifte de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allahu Teala sizlerin cüsselerinize, suretlerinize bakmaz. Lakin Cenab-ı Mevlamız sizin ancak ve ancak kalbinize bakar. Okumuş olduğumuz ayeti kerime ve hadisi şerif ikisi de aynı manayı teşkil ediyor. Yani niyetin önemi. Dinimizde niyetin önemi çok büyüktür. Olmazsa olmazdır. Niyet hayır ise akıbette hayır olur. Niyet şer ise akıbette şer olur. Rabbim Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin. Hesap günü Rabbimiz Celle Celaluhu'nun huzuruna 3 sınıf insan getirilir hesap vermek için. Bunlardan bir tanesi dünyada çok hayırsever namını almış zengin. İkincisi dünyada cengaver adam, yiğit adam namını almış şehit. Üçüncüsü çok alim zattı, muhteşem ve müthiş Kur'an okurdu diyerek itibar görmüş, saygınlığını arttırmış Kur'an hafızı.
Rabbimiz Celle Celaluhu dünyada çok hayırsever idi namını almış olan zengine sorar. Ey kulum, sana dünyada bu kadar nimet verdim. Benim için ne yaptın? Bana kulluk vazifeni yerine getirdin mi? Evet ya Rabbi, vermiş olduğun mallardan hep infak ettim. Okullar, mektepler, medreseler, camiler, çeşmeler yaptırdım. Rabbimiz Celle Celaluhu buna karşılık olarak, hayır, sen onu dünyada unvan kazanmak için yapmıştın ve dünyada karşılığını da gördün. Bunu götürün cehenneme. İkincisi, şehit olana Rabbimiz Celle Celaluhu sana vermiş olduğum nimetlere karşılık bana nasıl kulluk ettin ey kulum? Ya Rabbi, sana kulluk vazifemi canımı ödeyerek yerine getirdim. Sen dünyada sana cengaver adam, yiğit adam desinler için bunu yapmıştın ve o şekilde de oldu. Dünyada karşılığını gördün. Götürün bunu cehenneme. Üçüncü sınıf olan, ey kulum, sana vermiş olduğum nimetlere karşılık Kur'an hafızına Rabbimiz Celle Celaluhu sorduğunda vermiş olduğum nimetlere karşılık nasıl bir kulluk yaptın? Kur'an hafızı, o dünyada çok müthiş bir şekilde Kur'an okuyan ve insanlar arasında ilmiyle itibar gören, saygınlık gören hoca olan kişi de diyecek ki ya Rabbi, ilmimi insanlara aktardım ve senin Kur'an-ı Kerim'ini öğrendim, okudum, öğrettim. Rabbimiz Celle Celaluhu da buna karşılık olarak sen dünyada saygınlığın artsın, itibarın artsın için bunu yapmıştın ve dünyada da bunu gördün, götürün bunu cehenneme. Bu hadis-i şeriften anladığımız üzere niyetlerimizi sağlam tutmamız gerekiyor. Niyet hayır, akıbet hayır, niyet şer, akıbet şer. Rabbim Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.